Merhabalar sevgili bayanlar, kanalımın takipçileri. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine sizlere yepyeni bir modelle geldim. Bu sefer size motif değil, desen değil bir model göstereceğim. Ve ben bu modeli iki şiş modeli olarak ve sakallı iple yapacağım arkadaşlar. Bunun için bize bir tane normal ip, bir tane sakallı ip, istediğiniz renkte bu renkler birleştirerek öreceğiz. Daha böyle sert olsun. Bir de böyle kalın sakallı ipim vardı. Eğer sizden ince ise yine de aynı renkten olan bir iple birleştirip örebilirsiniz. Ben de kalın vardı diye bununla öreceğim. Bildiğiniz, söylediğim gibi iki şiş örgüsü bir biliyorsunuz kış ayaklarımızı sıcak tutsun diye güzel bir bot modeliyle geldim arkadaşlar. Ben bu bot modelinin bir tanesini yaptım. Şimdi iplerimi kenara çekip bot modelimi sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar bakın. Ben kenarlarını beyazla yaptım. Böyle 37-38 numaralı ayaklar için çok böyle sıcak da tutuyor, yumuşacık. Çok da kolay örgülü, iki şiş örgüsü, haroşa örgüsü olarak ördüm ben. İki taraftan da gördüğünüz gibi aynı. Bu modelin yapılışı için yine de söylüyorum, bize bir yumak normal ip, bir yumak sakallı ip, bir yarım yumak da kalın sakallı ip varsa kalın sakallı ip, yoksa ince ile aynı renkten olan bir iple birleştirip örersiniz. Aynı bu modeli çıkarmış olursunuz. Eğer hoşunuza gittiyse, eğer bu modeli ben de yapmak istiyorum, ben de ayaklarımın sıcak kalmasını istiyorum bu kış günlerinde, bu soğukta, benimle beraber örmek için iplerinizi ve şişinizi hazırlayın ve beraber bu modelin nasıl yapıldığını sizlerle örelim. Evet sevgili hanımlar, ben bakın bir sakallı ip bir de normal ip böyle birleştirerek 37 tane ilmek çektim. Bu 37-38 numaralı ayaklar için 37 tane ilmek bize yetiyor. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Söylediğim gibi hep horoş öreceğiz. İlk ilmeğimizi örmeden çıkarıyorum.
Ve bir arttırma yapıyorum arkadaşlar. İlk sıradan artırmamı yapıyorum. Bir ilmekten sonra. Ondan sonra 17 tane ilmek öreceğiz. Normal düz öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. 17 tane ördüm. Yine sağdaki şişme dolayarak bir ilmek artırdım ve bir ilmek daha ördüm. Bir ilmek daha artırıyorum. Arada bir ilmek örüp bir ilmek daha artırıyorum. Yine 17 tane örüyorum. Sonunda bir ilmeğimizin kalması lazım. Burada bir ilmekten sonra artırma yapmıştık. Burada da aynısını yapacağız. Sayalım. Bakalım sayılarımız doğru mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, ay pardon, ipim biri kaldı. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. Bakın bir ilmeğimiz kaldı. Bir arttırma yapıyorum yine ve o bir ilmeği de örüyorum. Bu sırayı bu ön taraf arkadaşlar, hep ön tarafta artırma yapıyoruz ve bu 17 ilmek hiç değişmiyor. Hep 17 örüyoruz. Şimdi ikinci sıraya çeviriyorum ters tarafını. Ters tarafında artırma, eksiltme yok arkadaşlar. Ters tarafı da düz, hepsi tüm ilmekler, arttırdığımız ilmekler hepsi yine horoşa örerek devam edeceğim. Bu sıra sonuna kadar düz öreceğim. Bakın böyle bu sırayı bitirdikten sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, ters yüzünü ördüm düz, hiçbir arttırma eksiltme yapmadan düz ördüm. Bu ipimi bilerek burada uzun tuttum. Çünkü sonradan altını, bu zincirli iplerimiz daha sağlam olduğu için altını bu zincirli iple dikiyorum. Yukarısını da bununla, yani arkadaşlar burayı iple dikiyorum. Burayı da zincirli sakallı iple dikiyorum daha sağlam olsun diye. Onun için de uzun bıraktım burayı. Şimdi arkadaşlar gösterdiğim gibi ilk sıramızda ilk başta yani ilmeklerimizi topladıktan sonra ilk sıramızda bir örüp bir artırma yapmıştık kenarlardan ve ortada da bir örüp kenarlarına iki artırma, ya toplamda 4 artırmamız var. Şimdi arkadaşlar ikinci sıramızda bu sefer birinci ilmeğimizi her zamanki gibi örmüyoruz arkadaşlar. İkinci ilmeğimi örüyorum. Bu sefer 2 ilmekten sonra bir artırma yapıyorum ve yine 17 tane örüyorum. 1 2 3 ay pardon 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ve 17. 17 ilmeğimizi ördüm. Bakın 17'den sonra burada bir arttırma yapmıştık. Bir örmüştük, bir artırma yapmıştık. Şimdi burada bir artırıyoruz. Bu sefer ortada 3 örüyoruz. 2, 3 ve bir artırıyoruz ve yine 17 ilmek örüyoruz. 17 ilmek ördükten sonra burada 2 ilmek kalıyor. Burada yine bir arttırıp 2 ilmeği örüyoruz. Ters taraftan da hiçbir arttırma yapmadan örüyoruz arkadaşlar. Yani mantığı ben size anlatayım. Videomun çok uzun sürmesini, siz bunaltmasını istemiyorum. Mantığı ben size anlatayım. Şimdi ilk sırada bir ördük, bir artırdık. 17 ördük, bir artırdık, bir ördük, bir artırdık. 17 ördük, bir ördük, bir artırdık, bir tane ilmeğimizi ördük. Sonra ters tarafını hiçbir artırma yapmadan ördük. Öbür tarafta bu sefer buradan 2 ördük, bir artırdık, 17 ördük, bir artırdık, 3 ördük, bir artırdık, 17 ördük, sonda 2 ilmek kala bir artırdık, 2 ilmeğimizi de ördük. Ondan sonra ters tarafı geliyor. Ters tarafında arkadaşlar, ters tarafını hiçbir şey yapmadan düz örerek bitiriyoruz. Ondan sonraki sırada bu sefer burada 3 ilmek örüp bir artırıyoruz. 17 örüyoruz, bir artırıyoruz. Bu sefer 5 ilmek örüp bir artırıyoruz. Yani demem o ki burada 1, 2, 3, Yani bir sırada bir örüp bir arttırdık, 2 örüp bir arttırdık, 3 örüp bir arttırdık. Ortadaysa tekli oluyor. Ortada bir örüp kenarları 2 arttırdık. Sonra 3 örüp kenarları 2 arttırdık. Sonra 5 öreceğiz, kenarları 2 arttıracağız. Sonra 7 ta ki 11'e kadar. Yani 11 örüp bir artırma. Bu kenarda da 6 örüp bir artırma gelene kadar ön sırada artırarak ters sırada da düz örerek devam edelim arkadaşlar. Videomun da çok uzun olmasını, sizi bunaltmasını istemiyorum. Anlamadığınız bir yer olursa yine de yorumlarda sorarsınız. Seve seve cevap veririm. Ve ben şimdi bu kenar artırma, şimdi 3'ü 3 örüp bir artırmadayım kenarda. Kenar artırma 6 örüp bir artırma olana kadar öreceğim ve böylelikle bizim elimizde 61 tane ilmek olacak. Sayıları sayarak da geldiğiniz noktayı anlayabilirsiniz. Ben şimdi 61 ilmeğe varana kadar öreceğim. Yani söylediğim gibi ortada hep tek 1, 3, 5, 7, 9, 11. Kenarda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani böyle örerek hem bu tarafta 6 hem bu tarafta 6 kalana kadar 61 ilmek olana kadar ben örüp devam edeyim. Ondan sonra yine beraber örmeye başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, ben size söylediğim gibi artırmalarımı yaptım. Kenardan 6 ilmek örüp bir artırma yapana kadar ortada da 11 artırmamı yaptım. Şimdi tabanının yüksek olması için 5 sıra düz olarak öreceğim arkadaşlar. Yani hiçbir artırma ve eksiltme yapmadan bu sıraları yani ön arka horoşo olarak devam edeceğim. 5 sıra ördükten sonra eksiltmelere başlayacağız arkadaşlar. Şimdi ben bu 5 sırayı örüp döneceğim. Evet sevgili arkadaşlar, ben 5 sıra ördüm. 5 sırayı bitirdikten sonra ön tarafa geldiğimde 27 ilmek ördüm. Söylediğim gibi 61 ilmeğimiz var. 27 ilmek ördüm. 27 ilmekten sonra arkadaşlar 2 ilmeği beraber örüp buradan bir tanesini kapatıyoruz. Kapattım. 1, ya kapattığımızla beraber 2, 3, 4, 5, 6 tane örüyoruz. 7.'yi yine kapatıyoruz. Kapattım. Bu tarafta yine 27 ilmeğimiz kalıyor ve dönüyoruz. Şimdi bu tarafları örmüyoruz.
Burada kapatma işlemlerine başladık. Bakın birinciyi örmeden aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi bir o taraftan bir bu taraftan kapatıyorum. Yine dönüyorum. İlk ilmeğimi aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi bir bu taraftan bir bu taraftan alarak kapatıyorum. Yine dönüyorum. Şimdi biz bu patiğimizin burun hissesini yapıyoruz. Burun bölümünü. Yine dönüyorum. Bir daha göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi zaten bakın buradan belli oluyor. Kapattığımız 7.'yi bir kenardan bir 7.'yi birleştiriyoruz. 10 sıra, 10 sıra, bak buradan da göstereyim size. Sakallı ip olduğu için belli olmuyor. Bakın buradan da 10 sıra böyle birleştirerek kenarları örmeden ortayı örerek buraya kadar gelelim. Ondan sonra yine beraber örmeye başlayalım. 10 sıra bakın ben pence hissesini yaptım arkadaşlar. Şimdi dönüyorum. Bitirdikten sonra bu sırayı yine düz olarak devam ediyorum sıra sonuna kadar. Elimizde 36 tane, pardon 37 tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi bu sırayı ördükten sonra arkadaşlar sıra sonuna kadar döndüm ön tarafına. Şimdi burada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. ilmeğimizle 17. ilmeğimizi çift örüyoruz. Bakın bu hissesini yapmak için biraz böyle oval olması için sonra yine 1 2 3 4 5 6 örüyoruz. Buradan da sayıyorum. 2 4 6 8 10 12 14 16 bakın. Burada bir fazla yaptım. 16 bakın bu ilmekle 16 bunu da alıyorum. Bir küçültme yapıyorum. Yani bir kesme yapıyorum ve yine düz olarak devam ediyorum arkadaşlar ve elimizde 35 ilmeğimizin kalması lazım. Bu 35 ilmeğimizi arkadaşlar artırma, eksiltme yapmadan düz olarak öreceğiz. Şimdi ben bu sırayı bitireyim. Bir dakika. Evet. Bu sırayı bitirdim. Şimdi arkadaşlar bakın 35 ilmeğimiz kaldı. Şimdi ben burada bakın burada 35 ilmek kalana kadar burada 1 2 3 4 5 6 12 sıra horoşu olduğu için 2 sıra sayılıyor. 12 sıra yine aynı renk iple devam edeceğim. Ondan sonra bakın bu sakallı ip olduğu için çok belli etmiyor ama yine ben sizin için saymaya çalışacağım. 1 2 3 4 5 6 7 14 sırada beyaz ipimle. Şimdi ben bunu tamamen şimdi yeşil ipimle 12 sıra ördükten sonra beyaz ipime geçeceğim. Beyaz iple 14 sıra ördükten sonra kapatıp dikeceğiz. Şimdi ben bu sırayı örüp bu tamamen bitirdikten sonra nasıl dikeceğiz onu da sizlere göstereceğim.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben bitirdim. Şimdi size söylediğim gibi burada fazladan ip, yani ben kesmemiştim bilerek dikmek için. Bunu ters çeviriyorum, ters yüzüne ve birleştirerek ters yüzünden önce bu kenarlarını güzelce dikeceğim. Böyle sağlam olarak, çok da çekmeyeceğiz toplanmasın diye. Böyle sıra sonuna kadar dikerek, bakın dikişi sakallı ip olduğu için belli olmuyor. Şimdi ben önce bu sıra sonuna kadar burayı dikeceğim. Sonra bu sakallı ipimle de burayı dikeceğim ve bitirmiş olacağım. Burayı dikip döneceğim. Evet arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi burayı sakallı iple, burayı da diğer iple diktim. Şimdi bunu düz yüzüne çevireceğim. Bakın gördüğünüz gibi botumuz hazır. Eğer siz isterseniz daha uzun boylu yapmak için daha uzun çalışabilirsiniz. Ya da mesela bir tek renkle çalışabilirsiniz. Ama ben böyle daha çok beğendim. Böyle. Sonda arkadaşlar, eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız paylaştığım videolardan ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Bir videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.